Ablanı üzmek yok. Tamam mı bir tanem?
Ya anne ben de geleyim ne olur.
Yapma ama böyle. Hem ben orada hep çalışıyorum. Seni göremem ki zaten. Hem konuşmuştuk bunu kızım. Okul başlayana kadar gündüzleri Yağmur ablanla olacaksın işte. Ne güzel değil mi?
Aa. Ama ben de bugün senin tırnaklarını yaparız diye düşünmüştüm. Tüh.
Oo.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
O zaman sen gidebilirsin. Ama akşam gelirken bana bir şey al Meleğim.
Ne alayım peki?
Böyle üstü bademli olsun.
Oo. Anlaşıldı. Emir alınmıştır. Kalpten kalbe. Hep beraberiz seninle. Beni göremesen de buradayım ben. Tamam mı?
Tamam. Kalpten kalbe.
Ay çok geç olmuş. Görüşürüz.
Güle güle.
Alo.
Alo, Neva Can Polat'la mı görüşüyorum? Sizi hastaneden arıyorum.
Buyurun.
M R sonuçlarınızın çıktığını haber vermek için arıyorum. Doktor hanım sizinle sonuçlar hakkında görüşmek istiyor.
Peki ne hakkında olduğunu öğrenebilir miyim?
Bilgim yok maalesef. Doktor hanım size detayları aktaracaktır. Gün içinde gelmeniz mümkün mü?
Peki. Ancak öğleden sonra gelebilirim.
Tamamdır. Not alıyorum. Teşekkürler. İyi günler dilerim.
İyi günler.